Galatasaray takımı Zaha'yı niye aldı? Şampiyonlar Ligi için aldı değil mi? Avrupa için aldı. Tete'yi niye aldı? Onun için aldı. Ziyech'i niye aldı? Onun için aldı. Tamamen Avrupa'ya yönelik. Abi üçünden de faydalanamadı hiç.
Yani
Ya adam sadece Şampiyonlar Ligi'nde oynarım ben. Benim ligim burası diye düşünüp kafa yapısı orada. Çünkü ben bugün isterim Zaha'yı ya.
olabilir.
Ben, ben ne diyorum bak bugün Zaha'nın, Ziyech'in, Tete'nin bugün sahne alması lazım. Bugün bir şey göstermesi lazım. Avrupa çünkü bu. Yoluna devam edeceksin.
Aynen öyle.
İşte müzesinde Avrupa işte UEFA kupası olan bir takımda oynuyorsun. Ama sahadaki haline bakıyorum. Şımarık çocuklar gibi ya. Hiçbir şey yapmıyor. Bak hiçbir şey yapmıyor. Ya buna katlanamaz kimse. Ben sana söyleyeyim iki transfer falan bitti. Benim bildiğim Galatasaray yollar da. Galatasaray'da çünkü öyle bekleme falan olmuyor. Yani o Galatasaray faydalanabildiği oyuncuyu tutuyor da faydalanamadığı oyuncuyu direkt gönderiyor yani. Hiç öyle beklemez. Ama neyini bekleyeceksin artık Zaha'nın? Gelecek bana hafta sonu Antalyaspor maçını kazansın diye mi bekleyeceksin? Zaten kazanıyor ki bu takım.